Emniyet Kemeri kanalından herkese merhabalar, hayırlı pazarlar. Bugünkü konuğumuz e, benim de günlük olarak kullandığım kendi şahsi aracım olan Citroen C beş iki bin on iki model bir altı altı R M C F şanzıman otomatik vites aracımız. Aracımızı bir dıştan bir bakalım öncelikle. Bu benim ilk dış çekim videom. O yüzden yanlış yapabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Aracın ön panjuru e, gayet dikkat çekici. Farlarımız zaten e, halojen ve led var. Altta sis lambalarımız var. Direksiyonu çevirdiğimizde gideceğimiz yöne doğru değişebilen. Araçta en çok nikelaj takımlarını görüyoruz. Şu panjurlar olsun, şuralar olsun. Nikelajımız her yerde. E, ve gerçekten bir karizma katıyor. Aracın lastik ve jant ebatlarına bakacak olursak iki yüz on beş, elli beş, on yedi lastik jant aralığımız var. Ayna altlarında ledlerimiz var. Katlanabilir aynamız var. Aracın her yerde kapı kulplarına kadar nikelaj var. Arkadan baktığımız zaman araç gerçekten çok sportif bir görüntüyü verir karşımıza. Şurada araç modelinin logosu, farlar, hafif siyahımsı, arkada ovalliği, özellikle bagaj kapağı arkaya çok sportiflik katıyor. Rüzgarlıkları ve cam, e, tavan folyosunu ben kendim bizzat taktırdım. Öyle beğendiğim için. Araca yakıştığını düşünüyorum. Aracın, e, ön ve arka, arka camlarında film var. Aracımızı bir kapatıp açalım. Aracı kilit tuşuna bastığımızda aynalar bu şekilde katlanıyor. Kumandasına basılı tuttuğumuzda aynalarımız açılıp kapıyı açabiliyor. Araca bir bakalım. Önce kapı tokluğundan başlayalım. Aracın kapısı gerçekten, e, tok bir kapı ağırlığına sahip. Şöyle kapatalım biraz. Zaten sesi az çok duyarsınız. Açalım. Aracın iç malzeme kalitesine gelirsek, e, şuralarınız gayet yumuşak aracın. Şuraları bile yumuşak ama buraya kadar değil. Şuralara kadar aracın her tarafı yumuşak. E, şurada çocuk, e, cam kilidimiz var. Ön arka, e, cam açma tuşumuz var. Farı içeriden kapatıp içeriden açabiliyoruz. E, pardon, düzelteyim. E, aynaları. Burada ayna sağ sol gösterge yapabiliyoruz. Aracın şu ceplik tarafı gayet güzel. Şuradan kaputu açabiliyoruz. Gaz fren pedalımız. E, aracın şöyle bahsedecek olursak koltuklardan koltuk yanal destekleri ve e, diz altı destekleri gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şu köşeleri falan gerçekten insanı tutuyor ama sanki biraz geniş gibi geliyor. E, bununla aracı koltuk ayarını indirip kaldırabiliyoruz. Şuradan da göstereyim. Şunu bastığımızda koltuk ileri ve geri geliyor.
Aracın e, şurasındaki havalandırma merkezleri var. Bu çek tuşumuz var. Bir araç e, arıza ışığı yaktığı zaman geçici olarak buna basılı tutarak söndürebiliyoruz. Şurada e, far ayar tuşumuz var. Kulakçıklarımız var. Vites atıp düşürmek için sinyal kollarımız var. E, silecek kollarımız var. Aracın iç malzeme kalitesi şuradan da gösterildiği gibi gayet yumuşak. Yani zaten bir aracın ilk videomda söylemiştim. Buraları ve kapı kolları yumuşaksa bu araç kalitelidir. İçeriye geçeceğiz. İçeri geçmeden önce bir arka tarafa bakalım. Arka taraftaki malzeme kalitesi de öndeki gibi gayet aynı. Burada e, cam açma kolumuz var. Buralar hep yumuşak. Hoparlör ufak bir cebimiz var. Aracın arka yaşam alanı e, gayet geniş. Şöyle bir bardaklık tarafımız var. Şuradan herhangi bir, bir şeyler koyabilmek için. Şurada bir açmadım. Bardaklığımız var. E, gayet güzel. Bence araca bu premium havası katıyor ki zaten premium bir araç. Açtık ama <laughs> kapatamıyoruz. Şuradan e, aracın arkasına, bagajına erişebiliyoruz. Bunu kapatalım. Şimdi şu an kapatamadım ama gerçi ilk defa ben de sizinle açıyorum. En son sonra kapatırım. E, kafa başlıklarımız var. Kafa başlıklarımız şu şekil kalkıyor. Aracın e, tutamaçları aracın tutamaçları gayet e, güzel. Böyle açıldığı zaman yavaş kapanıyor, böyle tak diye kapanmıyor. Aracın arkadan şu şekil bakacak olursak araç gayet e, premium bir araç. Geniş. Her yönden e, malzeme kalitesi, koltuk kalitesi olarak da çok kaliteli. Döşeme, bu döşeme rengi zaten aracı çok yakışıyor. Şurada mesela on iki volt çakmaklımız ve böyle çöp koyabilmemiz için bir alan var. Burada koltuk arkası eşya koyma gözlerimiz var. Aracın önüne geçelim.
Kapımızı kapatalım. Evet. Aracımızın şu anki yaşam alanını görüyorsunuz. Şurada e, hava menfezlerimiz var. E, şurayı söylemiştim. Dijital bir ekranımız var. Ortası sabit duran e, bir direksiyonumuz var. E, bunu ben gayet hoş buluyorum. Burası sabit kalıyor, ortası e, çevresi dönüyor. Ben bunu gayet e, olumlu buluyorum ama kim olumlu bulmayanlar da var. Aracın e, şu tuşlarını size bahsedeyim önce. İçeriği bir göstereyim. Araç gerçekten e, premium havasında ve zaten premium kalitesini size yaşatabilen bir, bir araç. Burada e, otomatik kararan dikiz aynamız var. Şurada e, kapı açtığımızda hata veren bir ayar yerimiz var. Şurası tam nedir bilmiyorum. Burada e, içeri aydınlatmamız var. Gayet güzel. Şurayı açtığımızda e, güzel bir ışıklı ayna bizi karşılıyor. Aynı şekilde burada da var. Gayet güzel. Aracın içerisinde şunlardan bahsetmek gerekirse burada e, dijital klimamız var. İki tarafla bu tarafı çalıştırdığımız zaman e, sıcaklık veya soğukluk ayarı olarak açtığımız zaman sol tarafa havayı veriyor. Bu tarafı çalıştırdığımız zaman sağ tarafa, ikisini de çalıştırdığımız zaman zaten komple araç e, klimasını çalıştırmış oluyor. Burada e, yön tuşlarımız var. Dijital ekranımız var. E, ön cam ve arka cam ısıtma rezistansımız var. E, klima ayarımız var. E, yukarı aşağı olarak derecelendirebiliyoruz. Klima açma tuşumuz var. Burada da aynı şekilde. E, haricinde E S P off, park off tuşumuz var. Güzel bir e, müzik sistemimiz var. E, C D çalarlı, teypli güzel. Kilit tuşumuz burada. E, şurada çok güzel bir, e, benim telefonum iPhone yedi, iPhone yedi Plus sığabilecek e, kapasitede gayet güzel. Şurada bir gözümüz var. Çakmaklığımız var. Yanında bozuk para koyabileceğimiz bir alan var. Şurada ufak nikelajlı e, bir vites topuzumuz var. Gayet güzel. Ben bunu beğeniyorum. E, Şurada vitesle alakalı R N A diye e, S modumuz var. S modu spor modumuz oluyor. R zaten geri, N boşta bildiğiniz gibi. A ise aracın hani diğer e, otomatiklere bakarsak e, D anlamına geliyor. Burada normal bir el frenimiz var. Şurada da bir gözümüz var. Burada bir para koymak için bu tür gözler bu arabada gayet çok. Şurada e, dörtlü flaşörümüz var. Burada olması biraz bana abes geliyor ama e, yapacak bir şey yok. Şurada havalandırma menfezlerimiz var.
Şurada bir kol dayamamız var. Kol dayamamızı açtığımız zaman içinde U S B bir bardaklığımız var. İçi gayet güzel, halı döşenmiş. Onun haricinde e, size söylemek istediğim araçla alakalı birkaç daha bilgi vereceğim. Bu aracı günlük kullanıyorum. Aracım e, yüz kırk altı bin kilometrede. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dijital bir ekran bizi karşılıyor. E, sol taraftaki e, ekranımız aracın e, hararet göstergesi <coughs> ve yakıtla alakalı bize bilgi veriyor. Orta tarafta aracın hız ve yol bilgisayarı, sağ tarafta ise vites konumlandırması ve yağ sıcaklığını belirtiyor. Şuradan mesela bir ayar yapabiliriz. Şimdi çevirdiğimiz zaman mesela aracın yakıt kalan durumu veya yüz kilometrede yaktığı yakıtla alakalı bize bilgi veriyor. Kilometre saatini gösteriyor. yüz kilometrede altı nokta sekiz harcamışız. <coughs> Video çekince nedense öksürük tutuyor yani, anlamış değilim. Eski haline getirelim. Şurada e, tuşlarımız var. Cruise kontrol hız sabitleyicimiz var. On off tuşumuz var. E, telefonla bağlanma tuşumuz var. Kornalarımız burada. Başka bir yerde çalmıyor. Kulakçıklarımız var dediğim gibi vites atmak için. Şuradan e, bakalım. Şuradan e, menü tuşuna bastığımızda burada içeriğiyle alakalı ekran konfigürasyonu Bluetooth'la bağlanabiliyoruz. Ses açma kısmı tuşumuz var. E, müzik ileri geri alma tuşumuz var. Müzik listesine ulaşma tuşumuz var. Direksiyonumuzu bir döndürelim hatta. Şöyle dönüyor. Yani ben beğeniyorum. Ben beğeniyorum. Ee, ben beğeniyorum. Ee, o yüzden bir abes bir şey görmüyorum. E, torpidomuzu göstermedim. Torpidomuzu göstereyim. Açılırken böyle yavaş açılıyor. Bence yeterli mi? Yeterli. İçi böyle kumaş kaplı. Airbag açıp kapatma tuşumuz var. Evet, araçla alakalı içeride size göstereceğim bilgiler şimdilik bu kadar. E, aracı bir de sürüş, sürüş testine geçelim. Sürüş testinde e, birkaç bilgi daha vereceğim size aracın süspansiyonuyla alakalı. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Hadi geçelim. Aracımızı çalıştıralım. Frene basıyoruz. Emniyet kemerimizi takalım.
Kısa bir size araç hakkında bilgi vereyim. Yolculuğumuzu yapalım. Ufak ufak hareket edelim şimdi. Aracın dışıyla alakalı size ufak tefek bilgiler verdim. Eksik verdiğim bilgiler olabilir, kusura bakmayın. Kanalım daha yeni çünkü ama beni takip ederseniz, abone olursanız daha iyi şekilde daha farklı araçlarla karşınıza çıkacağım. Araç hakkında şimdi birkaç yürüyüşle alakalı bilgi vereceğim. Otomatik şeyimiz açılmış. Aracımızın yol tutuşu çok güzel. Gerçekten hem aile olarak hem de şahıs olarak alınıp binilecek, yıllarca binilecek bir araç. Otomatik olması zaten çok büyük bir avantaj. Aracımızla alakalı şöyle bilgi vermek gerekirse araç yani şehir içinde dört buçuk litre arası yakıyor. Şehir dışında beş beş buçuk arasında yakıyor. Birkaçtan geçelim. Araç gerçekten e, süspansiyon olarak çok iyi ama biraz da nazlı, hani bazen böyle beklediğiniz hissi vermeyebiliyor. Biraz nazlı, öyle söyleyebilirim size. Ama e, süspansiyon olarak gayet iyi bir konumda araç. Yani konforlu bir araç. Yani normal böyle bir sıradan bir araba gibi değil mesela. Şu geçitten geçince o tokluğu, o amortisörün ince sesini hissedebiliyorsunuz. Vites geçişleri de gayet güzel ama böyle önceki videomda da söylemiştim, sanki biri sizin yerinize vitese basıyor gibi, debriyaja basıyor gibi. Mesela birazdan yapacağım. Bir frene basalım. Freni falan çok iyi gayet. Mesela şu an gaza bastığım zaman vites attı. Böyle biraz hafif duraksar gibi oldu. Hani sanki biri debriyaja bastı, o anda bir devir düşürdü, gaza tekrar aldı. Motor sesi olarak e, sessiz bir araç. Bu iki bin on iki model bir altı Comfort otomatik şanzımanlı bir araç. yüz on beş beygir. E, Gayet başarılı bir araç. Şöyle biraz basalım. Gördüğünüz vites attığını. Hafif geri çekiyor kendini. altı ileri şanzımanlı bir araba. Frene bastığımız zaman güzel. Gayet tutuşu güzel. Hafif böyle duraksar gibi oldu. Virajlara girerken hiç e, yalpalamıyor. Bu konuda da iyi. Sağ frenimizi basalım. Evet. Aracı bekleyelim. Gaza basalım. Minibüsçü dayı. O bekleyemedi. üçe geçti. dört. Gayet seri bir araç. Spor modunu aldım şu an. Şu an spor modunda. Üçe attım. Ee, spor modu gerçekten biraz daha e, yüksek devirlerde istiyor vitesi. Sanki e, böyle gerçekten tamamen aracın tüm gücünü kullandığınızı hissediyorsunuz. Spor modundan çıkaralım. Manuel modu alalım. Bir daha basalım. Spor modunda şu an. Bulunduğumuz yerde fazla hızlanacak bir alan olmadığı için yeterli seviyede hız yapmaya çalışıyorum. Vites düşürdüm. Gerçekten araba canavara dönüşüyor yani. Sporu kapatalım. Otomatiğe alalım. Şurada videoda göstermiş miydim? Eko modumuz var. Eko devre dışı şu an. Eko devrede. Genelde Eko devrede olarak kullanıyorum. Ufak devirlerde hemen vites atıyor. Aracın yol tutuşu çok güzel. Uzun yol aracı. Yani ben beğeniyorum. Uzun yola da gittim. Tok bir araç. Kasa olarak, e, görüntü olarak, içindeki konfor olarak gerçekten tok bir araç. Seviyorum yani. Gayet güzel. E, Videoyu birazdan kapatacağım. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer araçlarda e, görüşmek dileğiyle kanalıma abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bize desteğinizi bu şekilde gösterebilirsiniz. İyi günler dilerim.